Kripto Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Yine yeşil bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu iki gündür güzel yükselişler görüyoruz. İkinci büyük düşüşün toparlanmalarını yaptık. Artık ilk büyük düşüşün başladığı noktalara doğru yönümüzü çevirmiş durumdayız. Hemen Bitcoin dominansına bakıyoruz. Bugün %1'lik bir düşüş daha gerçekleşmiş dominansta. 50.55 noktalarına gerilemiş dominans. Bu dominans düşüşleri çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bu da altcoin'lerimizdeki hareketliliğin iyi yönde olduğunu gösteriyor. Eğer dominansı artsaydı, Bitcoin artsa da altcoin'lerde bir yükseliş göremeyebilirdik. Fakat dominansın da düşüyor olması, Bitcoin artarken dominansın düşüyor olması Bitcoin'den çıkan paraların altcoin'lere yayıldığını anlatıyor bize. Hemen Bitcoin'e dönüyorum. En son paylaştığım Stellar analizinde size Bitcoin'in yükseliş trendi duvarına dayandığını, eğer kırarsa güzel yükselişler göreceğimizi söylemiştim. Dinleyen arkadaşlarımız burada karlar elde etmişlerdir. Şu anda Bitcoin trendin içine tekrar girmiş durumda. Yükselişler tekrardan gerçekleşecek. Buradan sonra 55.100 civarlarında bir direnç noktamız var. Bu direnci kırmasını bekliyoruz. Bu direnci kırdıktan sonraki hedefimiz 57-58.000 civarları. Ondan sonraki hedefimiz orası olacak. Şu anda 55.000 direncinden düşerse de 53.700'lere falan gerileyebilir. Bu da tekrar yükseliş trendinin alt duvarından desteğini alarak tekrar yükselişe geçirir. Yani bu trendin altına düşeceğini artık düşünmüyorum. Bu trendin içine girdi. Alt destek duvarının güçlü tepkiler vereceğine inanıyorum. Tabi bu aşağıya düşmesi bir noktada iyi. Trendin alt duvarı olan destek noktasını test etmiş olacak. Test etmesi de buraya olan güvenimizi arttıracak bir hamle. Şu şekilde burayı denerse buradan yapacağı yükseliş daha sert olur. Bundan kaynaklı bu düşüşten kesinlikle korkmayın. Hatta fırsat yakalayabiliyorsanız bu düşüşte şu noktalardan alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Açıkçası benim planım şu anda o şekilde. Alarmlarımı kurdum, bekliyorum. Bu noktaya gerileyip bu noktadan desteğini aldığını gördüğüm takdirde direkt bir kısım daha yatırımda bulunacağım. Ondan sonrasında dediğim gibi şu hamlenin peşine güzel bir sert yükseliş, muhtemelen 58 noktalarına bir çıkış bekliyorum. Ondan sonrasında yine burada birazcık hareketlenmeler yapıp sonrasında tekrar yukarı yönlü hareket gerçekleştireceğini düşünüyorum. Bu düşüncemin nedenini de şu şekilde hemen EMA Ribbon'la göstermek istiyorum. Bakın EMA Ribbon'a baktığımızda EMA 20 çizgisi EMA 200 çizgisine doğru yaklaşmakta. Yukarı doğru bir hamle yapmış durumda. Bu da Golden Cross'un geleceğinin bir göstergesi. Altcoin olarak ne alabiliriz gibi kafanızda birçok soru olabilir. Şu anda altcoin'lerin neredeyse hepsi artış gösteriyor.
Bu da Bitcoin'in artışı ve dominansının düşüşünden kaynaklanıyor. Şu anda elinizdeki coinlerin hepsi eminim kar etmeye başlamıştır. Son şuradaki büyük düşüşü telafi etmiştir eminim ki. Hatta ufak ufak karlar da bırakmıştır. Şu an için bir altcoin analizi yapmıyorum. Belki yarın ya da öbür gün bir altcoin analiziyle gelebilirim. Fakat bugün bir altcoin analizi yapmayacağım. Sadece şunu söyleyebilirim. Şu anda altcoin'lerin hepsi yükselişte. Kimisi %10 yükseliyor, kimisi %30 yükseliyor belki. Analizlerimi yaptıktan sonra daha sert yükselişler beklediğim Bitcoin yükselişine ekstra yükseliş sergileyeceğini düşündüğüm bir iki altcoin paylaşımı yapacağım sizle. Fakat şu an için elinizdeki nakit hacmini bitirmeyecek şekilde altcoin'lere yapacağınız yatırımlar kar olarak geleceği düşüncesindeyim. Bu benim analizlerimin ve çıkarımlarımın sonucu. Bunun herhangi bir garantisi yoktur. Sadece sizin de araştırmanızı, incelemenizi tavsiye ederim. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Çok uzun bir video çekmek istemiyorum. Piyasayı keyifli bir şekilde takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çok kısa zaman içinde yeni altcoin analizleriyle karşınızda olacağım. Analizlerimizi kaçırmayın. Takipte kalın.